Dünyadaki en uzun dağın adı nedir? Mauna Kea. Burası Hawaii adasındaki en yüksek nokta. Faal durumda olmayan bu volkanın deniz seviyesinden yüksekliği dört bin iki yüz altı metre. Ama deniz yatağından zirvesine kadar olan yüksekliği on bin iki yüz metre. Yani Everest Dağı'ndan bin üç yüz elli iki metre daha uzun. Dağlar söz konusu olduğunda mevcut uygulamaya göre en yüksek denince deniz seviyesinden zirveye kadar olan ölçü, en uzun denince de dağın dibinden tepesine kadar olan ölçü anlaşılır. Böylece sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metrelik Everest Dağı dünyadaki en yüksek dağ iken en uzun dağ değildir. Dağları ölçmek göründüğünden daha güç. Dağın tepesinin nerede olduğunu görmek yeterince kolay. Ama bir dağın dibi tam olarak nerede? Örneğin bazıları beş bin sekiz yüz doksan beş metrelik Tanzanya'daki Kilimanjaro Dağı'nın Everest'ten daha uzun olduğunu ileri sürer. Çünkü Kilimanjaro doğrudan Afrika Ovası'ndan yükselirken Everest Himalayaların devasa tabanının üstünü kaplayan birçok doruktan yalnızca biridir. Bazıları ise en mantıklı ölçünün bir dağın doruğunun dünyanın merkezine olan uzaklığı olması gerektiğini iddia ediyor. Dünya tam bir küre olmaktan ziyade yassı bir şekle sahip. Ekvatordan yerin merkezine olan uzaklık, kutuplardan yerin merkezine olan uzaklıktan yaklaşık yirmi bir kilometre daha fazla. Bu durum ekvatora çok yakın olan dağların, Antlardaki Chimborazo Dağı gibi namı için iyi haber. Ama bu aynı zamanda ekvatordaki kumsalların bile Himalayalardan daha yüksek olduğunu kabul etmek anlamına gelir. Devasa boyutuna rağmen Himalayalar şaşırtıcı derecede genç. Bu dağlar oluştuğunda dinozorların yok oluşunun üzerinden yirmi beş milyon yıl geçmişti. Everest Nepal'de Chomolungma, evrenin anası olarak bilinir. Tibet'teki adı Sagarmatha, gökyüzünün alnı anlamına geliyor. Sağlıklı herhangi bir genç gibi halen büyümekte. Yılda dört milimetre gibi çok parlak olmayan bir hızla.